İran halkının e, önemli bir muhalif kesimi çok uzun süredir e, İran'daki seçimlere katılmıyor. Çok düşük, e, dramatik katılımlarla seçilen cumhurbaşkanları görüyoruz. E, bu da e, rejimle halkın en azından muhalif damarının arasında önemli bir kopuş yaşandığını ve İran'ın Orta Doğu politikalarına destek vermediklerini görüyoruz. Ve biz buna e, Hasan Nasrallah'ın e, öldürülmesinden sonra bazı İranlıların şampanya patlatarak, kadeh tokuşturarak, e, pasta keserek tepki verdiklerini görüyoruz. E, elbette bu İran halkının hepsini kapsamıyor. Ama çok önemli bir muhalif damar İran'ın Orta Doğu politikalarıyla uzun zamandır sorun yaşıyor. Çünkü içeride çok ciddi bir ekonomik darboğazı var. İran e, doğal gazda dünyanın ikinci en büyük rezervlerine sahip olan ülkesi. E, ve petrol bağlamında dünyanın üçüncü en fazla rezervlerine sahip olan ülkesi. Durum buyken İran halkının çok önemli bir kesimi açlık ve yoksulluk sınırı altında yaşıyor. Ve çok ciddi yoksulluk, darboğaz ve ekonomik sıkıntı yaşıyor. Ee, o zaman soru da bu oluyor. Eylemlerin her birinde, muhalif eylemlerde çok önemli bir slogan atılıyor. Ne Gazze, ne Lübnan, canım İran'a feda diyorlar. Yani biz e, artık kendi ekonomik darboğazımızın içerisindeyken e, böylesi İran halkının parasını Orta Doğu'daki e, vekil örgütlere ve e, İran'ın e, Şii doktrini üzerinden kurmaya çalıştığı hakimiyete yatırmak istemiyoruz diyor. Bu da İran rejiminin direkt bir sıcak savaşa girmesindeki en önemli, girmemesindeki daha doğrusu en önemli etkenlerden bir tanesi. Çünkü savaşa bir halk desteği yok. E, güçlü bir halk desteği yok. Rejimin kendisinin siyasi bir meşruiyet krizi içerisinde olduğunu görüyoruz. E, <clears throat> bunun dışında İran'ın yeni seçilen Cumhurbaşkanı, reformist kanadın ve ılımlı kanadın desteğiyle seçilen e, Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan da e, Batı'yla çatışmanın e, yaşanmamasını istiyor ve e, Batı'yla e, ilişkilerin geliştirilmesinden yana olduğunu söylüyor. E, zaten İran'ın yanıtının gecikmesindeki sebeplerden bir tanesi de e, şu an yürütme erkinin başında olan, e, en azından Cumhurbaşkanlığı makamında olan Pezeşkiyan'ın savaş yanlısı tutumunu e, benimsememesi şimdiye kadar. Elbette ki bu son karar verici savaşla ilgili İran'ın rehberi Ayetullah Hamenei'dir. Ancak kendisi de e, bir savaş konseptinin nasıl bir e, büyük darboğaza evrileceğini ve İran için böylesi bir meşruiyet krizi yaşarken içeride belki de ilerleyen zamanlarda İslam devriminin ve İslam rejiminin bekasını etkileyecek kadar büyük bir sıkıntı yaşayacağını biliyorlar. E, İsrail tarafında da bakıldığında e, en önemli fren mekanizması şu an e, Amerika Birleşik Devletleri gözüküyor. Özellikle e, önümüzdeki e, Amerikan seçimleri ve ardından ocağa kadarki e, başkanın koltuğuna oturma e, sürecinde Amerika'nın e, isteyeceği en son şey bu denli büyük bir e, topyekün silahlı e, çatışma olur bölgede. E, ister demokratlar e, iş üstüne gelsin, ister yeni bir cumhuriyetçi başkan adayı seçilsin. Elbette İsrail'e karşı Amerika'nın politikası kurulduğu günden beri değişmemiştir. Bundan sonra da değişmeyecek.
Peki Savaş, şunu sormak istiyorum. Senin söylediğin şey pek de e, ekranlarda dile gelmedi ama ben de benzer şeyi düşünüyorum. Orta Doğu'da aynı zamanda rejim değişikliklerine de gebe bir tablo. Çünkü İran'da çok ilginç, e, belki de anti-emperyalist bile olsa insanlar e, İslamcı baskıya karşı laik bir rejim arayışı buradan olur mu diye de bekliyor olabilirler. Burada şu kritik bir şey, bölgeyi biz hep mezhepsel olarak, e, e, İslamcıları mezhepsel olarak ikiye ayırıyoruz. Ama öte taraftan e, daha modern, daha e, işte az otoriter bir rejim e, olabilir mi diye düşünen halklar da var. Bir, Rusya'yı bu bağlamda nasıl göreceğiz bundan sonra? Amerika tavrını çok net ortaya koydu. Yani e, Amerika'nın iki başkanı da zaten geleneksel politikanın dışına çıkmayacak. İki, netice itibariyle Netanyahu halkından çok ağır eleştiriler alıyor. Orada da bir ekonomik sıkıntı var. Yani biz e, topyekün tüm bir İsrail halkının savaş yanlısı e, olduğunu veya Siyonist olduğunu söylersek haksızlık yapmış oluruz. Şunu söyleyebilir miyiz? Meşruiyeti tartışılan liderler arasında bir savaş oluyor diyebilir miyiz?
Ee, şöyle söyleyeyim, sizin bu son yorumunuzdan e, hareketle meşruiyeti tartışılan liderler savaşı mıdır bu? İran halkındaki, İran halkı içerisindeki muhalif kesim bunu tam olarak böyle söylüyor. Hatta bunu cümle olarak simgeleştiriyor. Şunu söylüyor. Ee, İsrail'le savaşan İran değil, İslam rejimidir. Yani e, İslam rejimini e, İran'ın geleneksel e, o kadim kültüründen ayırıyorlar. E, yani evet, e, meşruiyet krizi, içeride meşruiyet krizi yaşayan e, liderlerin e, ilk tutunacakları dal dışarıda bir savaş ve çatışma e, konsepti olduğu için evet, bu çok anlaşılabilir bir şey. E, Rusya elbette İran'ın e, aslında e, müttefiki değil. Bunun altını çizmek gerekir. E, İran ve Rusya arasındaki ilişki e, bir e, stratejik e, ortaklık veya taktik ortaklık düzeyindedir. Yani e, Rusya e, İsrail'le ve İran'la e, arasındaki ilişki biçimini ve menfaatin korunmasından yana bir perspektif takınacaktır. Ve burada da e, kontrollü bir çatışmadan yana aslında. Çünkü e, burada olacak bir e, topyekun bölgesel çatışma Rusya'nın e, kesinlikle menfaatine olan bir e, konsept yaratmıyor. E, aynı şey Netanyahu için de geçerli. Bakın Netanyahu, çok özür diliyorum, burada galiba korna sesleri geliyor. Umarım yayına yansımıyordur.
Yo yo, bu yansıyor ama önemli değil.
E,
Doğal.
e, Evet, e, şimdi Netanyahu'nun da yine aynı şekilde çok ciddi içeride darboğazı, ekonomik kriz e, ve tartışmaları söz konusuydu. E, ve Hamas'a ve daha sonra Hizbullah'a yönelik yaptığı e, geniş ve akıl almaz saldırılarıyla birlikte e, içeride kamuoyu desteğinin de arttığını görüyoruz. E, çünkü böylesi totaliter liderler, otoriter liderler elbette içerideki sıkışmışlıklarını e, mutlaka e, dışarıda bir e, çatışmayla veya savaşla e, tutunacak dal haline getirmeyi benimserler. Bu Türkiye için de geçerli. E, bundan dolayı e, dış politik mevziyi içerideki e, siyasal aparat olarak e, kullanıyorlar. Ve sizin söylediğiniz cümlenin tekrar altını çizeyim ben. E, sonu gelmiş totaliter ve otoriter liderlerin savaşıdır bu. Halkların ve ülkelerin e, savaşı değil. E, bunun altını gerçekten çizmek gerekiyor. Çok önemli bir tespit olduğunu düşünüyorum.
Peki Savaş, son bir soru sormak istiyorum. Ben e, tamamen meselede son açıklamanızla birlikte e, meselede e, benzer yerde durduğumuzu düşünüyorum. Şimdi Türkiye açısından şöyle bir durum var. E, Erdoğan için e, tırnak içerisinde söylüyorum, arayıp da bulamayacağı bir fırsat da olabilir bu. Çünkü Türkiye'deki iktisadi kriz, Türkiye'deki toplumsal fay hatlarının e, hareket etmemesi için dışarıdan gelen bir tehdit kendiliğinden bir açıklama e, halini e, alır. Yani bir kere bunu bilelim. E, dolayısıyla e, onu bir kenara koyalım. Ama şunu sormak istiyorum. Türkiye üçüncü Dünya Savaşı'nın başladığı bir e, yerde mi? Yani orada e, o bölgede mi? Üçüncü Dünya Savaşı yeni teknolojilerle birlikte başladı mı? Bir. İkincisi, Türkiye'nin Batı bloğundan kopma ihtimali bence yok. Ama e, şeyi hükümeti İslamcı, Sünni İslamcı bir hükümet. E, burada tarafsız da kalamaz. Bu süreci yönetebilir mi?
E, biz e, Türkiye'nin e, Suriye politikasında bugün e, Esad'a sürekli barışma çağrısı yaparak nasıl bir çöküş içerisinde olduğunu biliyoruz. E, Orta Doğu bağlamında e, Türkiye'nin yıllar içerisinde benimsediği e, bazı tezler e, geçerliliğini yitirdi. E, şu an bunu görebiliyoruz zaten. E, ama ben e, şunu söyleyeyim. Ben henüz üçüncü Dünya Savaşı konsepti içerisinde bölgenin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, egemen güçlerin hala burada e, arabuluculuk noktasında belirli bir yere kadar e, işe yaradıklarını görüyoruz. Özellikle Amerika'nın e, Benjamin Netanyahu'nun üzerindeki fren etkisi şu an e, kaçınılmaz bir gerçek. Yani eğer e, engellemeselerdi Netanyahu'yu çok daha farklı bir e, savaş konseptiyle karşı karşıya kalabilirdik. Çok daha sert bir konseptle. Aynı şekilde İran'ın içerisinde de e, hala e, aklı selim davranan, davranabilen, e, en azından bu işin savaş konseptinin daha da genişlemesini istemeyen ve sınırlı bir e, cevapla bunu e, yürütmek isteyen bir kol var. Bakın biz dünkü saldırıda da bunu gördük. Pek çok füze ilk kez e, demir kubbeyi yardı ve İsrail'in içerisine düştü. E, hasar verip vermediği, nereye çarpıp çarpmadığı elbette önemli ama bu teferruat. Bakın İran kendi toprakları içerisinden İsrail'in içerisine e, balistik ve süpersonik füzelerle ulaşmayı başardı. Bu çok önemli bir şey. E, ancak gördüğümüzde can kaybının e, olmadığını görüyoruz. Yani bir Filistinli e, yurttaşın hayatını kaybettiğini biliyoruz. E, bunun da e, İran'ın dünkü e, Genelkurmay Başkanı'nın açıklamasından e, şunu görebiliyoruz. Kendisi biz İsrail'in e, sadece e, altyapısına ve askeri tesislerine, havalimanlarına yönelik bir saldırı gerçekleştirdik ve insani can kaybı olmasını istemediğimiz için herhangi bir can kaybı yaşatmadık. Bakın bu savaşın gelişmemesi için de çok önemli sebeplerden bir tanesi. Çünkü siz eğer e, büyük bir can kaybına sonuç verecek bir saldırı yaparsanız bunun cevap verme meşruiyetini de arttırırsınız, şiddetini de arttırırsınız, potansiyelini de arttırırsınız. Onun için e, henüz henüz karşı tarafın, her iki tarafında e, topyekün bir sıcak bölgesel artık gemileri yaktığı ve üçüncü Dünya Savaşı'nın açıldığı bir e, konsept henüz e, o noktada olduğumuzu düşünmüyorum. E, elbette İsrail'in yanıtı olacaktır, kaçınılmaz olarak olacaktır yanıtı. Ancak burada önemli olan şu, e, İsrail'in dün söylediği biz Orta Doğu'nun farklı yerlerine saldırı yapacağız cümlesi de önemli. Burada e, ya Yemen'e ya e, Irak'a ya e, Suriye'ye, İran'ın e, oradaki özellikle Kudüs gücü mevzilerine saldırı yapabilir. Ya da İran'ın içerisine bir saldırı yapabilir. E, İran'ın içerisinden de kasıt e, pet, petrol ve e, doğalgaz rafinerileri, nükleer tesisleri e, gibi yerler veya İran'ın içerisinde çok üst düzey bir suikast da gerçekleştirebilir İsrail, hiç beklenmedik bir şekilde. Yani henüz e, üçüncü Dünya Savaşı konsepti bence çok erken bir yorum olabilir. E, ancak hiç olmadığı kadar e, genişleyebilecek bir İsrail ve İran savaşının eşiğindeyiz. Her şey mümkündür.